Otel Transilvanya kopuyor.
Johnny bunun özel olması için çok uğraştı.
Yangın! Aa!
İşte şimdi yandık.
Harikasın Bıngıl.
Tamam, sağ ol damat.
Her şeyi batırdım ya.
Johnny, sen neden bahsediyorsun?
Baban beni asla aileden biri olarak görmedi. Sırf canavar değilim diye yani.
Demek canavar olmak istiyorsun ha?
Van Helsing?
Bu yaz
Canavarlaştırma ışını insanları canavara, canavarları da insana dönüştürür.
Güvenlidir herhalde değil mi?
Güzel soru. Ha?
E bir garip. Hiçbir şey olmadı ki.
Otel
Hey Drak, ne haber?
Johnny?
Aa, kabus sona erdi. Yeniden insan oldum.
bazı canavar değişikliklerinden geçiyor.
Bana neler oluyor?
Ha? Kürküm!
Nasıl ya?
Ne haber millet?
Renk?
Oh, kelleşiyor muyum?
Bıngıl?
Babamı gördünüz mü?
Eyvah! Ay!
Drak?
Yo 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 yo!
Ya sen insansın, bense canavar oldum.
Bunu düzeltmeliyiz hemen. Kaybedecek zaman yok.
Otel Transilvanya Transformanya.
Güneş!
Sen artık insansın ya. Güneş ne yapacak sana?
Muhteşem. Harikulade ve gözlerimi yakıyor.
Kafalar gitti, hepsi delirdi. Yakında sinemalarda.